Gerçekten özgür müsünüz? Seçimlerinizin tamamını siz mi yapıyorsunuz? Yoksa yaşam sizi belli bir yöne mi sürüklüyor? Özgür olduğumuzu düşündüğümüz anlarda bile neden içimizde bir sıkışmışlık hissi var? İşte Jean-Paul Sartre tam da bu noktada devreye giriyor ve özgürlüğümüzün aslında bizi nasıl mahkum ettiğini gösteriyor. Sartre'a göre insan doğası geriye özgürdür. Özgürlüğe mahkumuz der. Dikkatinizi çekti mi bu ifade? Çünkü burada bir çelişki yok mu? Özgürlük dediğimiz şey normalde arzulanan bir durum değil midir? Ama Sartre bunu bir tür mahkumiyet olarak tanımlıyor. Peki neden? Çünkü özgürlük demek sorumluluk demektir. Ve işte tam da bu sorumluluk bizi içsel bir çatışmaya sürükler. Düşünün, her gün sayısız seçim yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ne giyeceğinizi, kiminle konuşacağınızı, hangi mesleği seçeceğinizi. Bu seçimler hayattaki en küçük detaylardan tutun, yaşamınızın temel yönlerine kadar her şeyi etkiler. Ancak sorun şu, her seçimin bir bedeli vardır. Birini seçtiğinizde diğerinden vazgeçmek zorundasınız. Peki, vazgeçtiğiniz o seçenek sizi daha mutlu edecek olan mıydı? Bunu asla bilemeyeceksiniz. Sartre'a göre insanın asıl trajedisi burada başlar. Özgürlük sizi sürekli seçim yapmaya zorlar ve bu da beraberinde kaygıyı getirir. Sartre buna Huawei ulusal kaydeder. Seçimlerimizde hata yapmaktan, pişman olmaktan ve geri dönülmez kararlar almaktan korkarız. Belki de bu yüzden çoğu zaman seçim yapmayı erteleriz. Sonra düşünürüm deriz, belki yarın karar veririm. Peki siz bu ertelemelerle hayatınızda neler kaçırdınız? Bir düşüneyim, Centro'nun felsefesi bize acı bir gerçek sunuyor. Hayat bir anlam ifade etmiyor. Evet, başlangıçta hiçbir anlamı yok. Ama bu kötü bir şey değil. Tam tersine bu anlamı bizim yaratmamız gerektiğini gösteriyor. Sartre'ın dediği gibi, hayatın anlamı sizin onu nasıl anlamlandırdığınıza bağlıdır. Bu yüzden her seçim hayatımıza kazıdığımız bir anlamdır. Ama bu anlamı yaratmak da cesaret ister. Çünkü yanlış yapma ihtimali her zaman vardır. Peki yanlış yapmaktan korkuyor musunuz? Yoksa cesurca hatalar yaparak mı öğreniyorsunuz? Düşünsenize, eğer sürekli mükemmel seçimler yapmayı beklersek, hayatımızı hiç yaşayamayız. Sartre hataların bile bir anlamı olduğunu söyler. Hatalar kim olduğumuzu ve neyi gerçekten istediğimizi anlamamıza yardımcı olur. Ama önce o hataları yapmaya cesaret etmeliyiz. Son bir soru sormak istiyorum. Hayatınızı dolu dolu yaşamak için hala neyi bekliyorsunuz? Hangi kararı vermeye cesaret edemiyorsunuz? Unutmayın, ertelenen her karar özgürlüğünüzden kaçış demektir. Sartre'ın dediği gibi özgürlük acıdır. Ama o acının içinde kimliğiniz saklıdır. Kendinizi bulmak için acıya ve belirsizliğe sarılmalısınız. Çünkü sadece o zaman gerçekten özgür olabilirsiniz. O halde özgürlüğümüz bizi mahkum mu ediyor? Yoksa özgürlüğümüze mi kurtulacağız? Bu sorunun cevabı tamamen sizin elimizde. Sartre'ın dediği gibi, hayatın anlamı onun sorumluluğunu almaktan gelir. Kendinizi bulmak için hangi seçim yapacaksınız?